Pırıl pırıl oldu. Bu ürünleri de denemeyi unutmayın arkadaşlar. Formulax. Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Motor koruma ve yenileme merkezine geldik. Aracınız için en iyi bakım ürünleri burada. Formulax Türkiye. Evet, şimdi ne yaptık biz? Motor baya şu haldeydi arkadaşlar. Her tarafı bak şu haldeydi şey kısmı. Şu plastik aksamı. Biz ne yaptık buna? Bu hale geldi. Formulax'ın temizlik sıvısıyla önce bir üzerinden geçtik. Sonra XGP1 her derde deva plastik kısmı onarıcı, hem de korozyona karşı koruyucu, hem temizleyici, hızlı temizleyici. Bu ürün genel olarak full genel amaçlı. Çok iyi bir ürün. Bu ürünü uyguladık. Nerelere uyguladık? Şu gördüğünüz plastik aksama uyguladık. Bakın şuraya ayak basma yerlerine uygulamadım. Farklı görün diye. Şuraya falan sürdüm. Sıfır gibi oldu. Şu bölümü de göstereyim. Şuralara falan hep sürdük arkadaşlar. Evet, şuradan fark daha iyi görünüyor. Görüyorsunuz. Ne kadar iyi temizlediğini görüyorsunuz. Şuraya falan sürmedim. Aradaki fark belli oluyor. Şu bezde biraz kalmış var. Şöyle biraz silelim. Sıksam daha iyi olacak. Bak, sıkmadan bezde kalan şeyle nasıl oldu görüyorsunuz. Evet, sonuç bu arkadaşlar. Motorunuz tertemiz oluyor. Pırıl pırıl oldu. Bu ürünleri de denemeyi unutmayın arkadaşlar. Formulax Jel de uygulayacağız şimdi lastiklere. Patlamayacak inşallah. Yolda çivi de girse çiviyi çıkarın, çiviyi çıkar, tekerleği döndür, yola devam. Yolda kalmazsınız Formulax Türkiye ile. Herkese selamlar.